Bismillah, hamdenillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Duhulul cazimi alel ecvefi. Cezmedici edatların ecvef olan fiile dahil olması. Ve yedhulul cazimu alel fiilil mudari'i. Cezmedici olan edatlar fiil muzari'a dahil olurlar. Zaten cezmedici edatlar fiile dahil olur. Fiil muzari'a dahil olur. Fiil muzari'i cezme ederler. Feyeskutul aynu, eğer o fiil ecvef ise o zaman aynı fiil düşer. Ne zaman? İza sekene, sakin olduğu zaman. Ne? Sakin olduğu zaman ma o şey ki ba'dehu aynil fiilden sonradır. Aynil fiilden sonra gelen harf nedir? Lamül fiildir. Lamül fiil sakin olduğu zaman aynil fiil düşer ve tesbutu sabit olur aynil fiil iza taharreke, harekeli olduğu zaman ma o şey ki ba'dehu aynil fiilden sonradır. Aynil fiilden sonra gelen harf harekeli olduğu zaman aynı fiilin düşmesine bir sebep yoktur. Çünkü iltikai sakineni olmaz. Tekulu, sen dersin lem yasun. Çünkü lem yasun aslı neydi? Lem olmadan yasunu idi. Aynı fiil sakin olarak sabitti. Fakat lem gelince nun ki lamül fiildir sakin oldu. Bu sakin olunca vav da sakin, iltikai sakinen oldu. Ne oldu? Lem yasun oldu. İltikai sakineni lazım geldi. Ne arasında? Aynül fiil ile lamül fiil arasında iltikai sakinen lazım geldi. Mecburen aynül fiili hasfettik. Niye lamül fiili hasfetmedik? Çünkü hasfedilmeye daha layık olan illet harfidir. Mesela aslında şu şekilde oldu. Lem yasu oldu. Lem gelince lem yasun oldu. Vav sakin, nun sakin. İltikai sakine ne oldu? Vav'ı hasfettik. Lem yasun oldu. Lem yasun oldu. Şimdi bu sad faal fiildir. Vav aynı fiildir. Nun lamül fiildir. Nun sakin olduğu zaman, yani lamül fiil sakin olduğu zaman ecvef fiillerde aynı fiil düşer. Lamül fiil hareke aldığı zaman aynı fiil düşmez. Lem yasuna, evet burada gördüğünüz gibi aynı fiil düşmemiş. Niye? Çünkü lamül fiil olan nun fethalidir, harekelidir. Bütün çekimler bu ikisine göre mukayese edebiliriz. Lem yasunu, lem tasun, lem tasuna, lem yasunne. Lem tasun, lem tasuna, lem tasunu, lem tasuni, lem tasuna, lem tasunne, lem asun, lem nesun. Gördüğünüz gibi nerede lamül fiil sakinse orada aynı fiil yok. Nerede lamül fiil hareketliyse aynı fiil var.
Ve hakeza aynen bu lem yasun gibidir. Kıyasu lem yebi', lem yebi'a, lem yebi'u, lem tebi', lem tebi'a, lem yebi'ne ila ahiri, yani ikra ila ahiri sonuna kadar oku. Bu lem yebi'de de gördüğünüz gibi lamül fil nerede sakin ise aynı fil yok. Nerede harekeli ise aynı fil gitmemiştir. Ve lem yahaf. Lem yahaf'ta da öyledir mesela. Lem yahaf lamül fil kifadır, sakindir. Burada aynı fil düşmüştür. Çünkü aslı yahafu idi. Yahafu. O yahafun da aslı zaten önce de yapmıştık. Yahvafu idi. Onun harekesini ha verdik. Yahafu oldu. Vav elfe kalp ettik. Yahafu oldu. Lem geldi. Lem yahaf oldu. Elif ile fa arasında iltikal sakin oldu. Elif hazfettik. Lem yahaf oldu. Lem yahafa fa harekeli olduğu için elif gitmemiş. Elif de aynı fiildir. Lem yahafu ila ahiri, yani ikra ila ahiri sonuna kadar oku. Ve kıs aleyhi bu fiil muzara kıyasla el emre. Emri de mukayese edebilirsin. Emirde de yani aynı fiil ne zaman lamül fiil sakinse aynı fiil düşer. Ne zaman lamül fiil harekeli ise aynı fiil düşmez. Yani bu emir konusundaki mesele de aynı fiil muzarataki meselenin aynısıdır. Misal olarak nahvu sun. Mesela sun as nedir? Sun idi. Sun. Ne oldu? Vav düştü. Niye? Çünkü nun kilamı fiildir. Harekelidir. Suna vav düşmedi. Sunu, suni, suna, sunne. Gördüğünüz gibi tabi bu sunne de iki tane nun var. Birinci nun gene nedir? Sakindir. Luhuku nuneyi te'kidi. Luhuku bitişmesi, nuneyi te'kidi, te'kidin iki nununun bitişmesi. Nereye bitişmesi? Bil ecvefi, ecvef olan fiile bitişmesi. Ve bir tekidi, tekid ile bis sakileti, nuni sakile. Tabii ki nun tekid de iki çeşittir. Şeddeli olan, şeddesiz olan. Şeddeli olan nun tekidlerse ne dersin? Sunenne. Haliyle vav geri geldi burada. Niye? Çünkü lamül fil harekeli oldu. Sunanni, sununne, suninne, sunanni, sunnani dersin. Bu sunnani de aynı fil düştü. Niye? Çünkü lamül fil sakindir birinci nun. Ve bil hafifeti, nunu hafifetle ne dersin? Sunen, sunun, sunin. Yani hepsine demek ki tekitte ne oldu? Bu sunnani hariç hepsinde Aynı fiilimiz sabit kaldı. Niye? Çünkü lamül fiil harekelidir. Ve bi' yani emre hazır olarak bi' dersin. Bi' aslında bi' şeklinde ya vardı. İltika dolayı düştü. Niye? Çünkü lamül fiil sakin. Bi', bi'a, bi'u, bi'i, bi'a, bi'ne dersin. Bi'ne de aslında bi'nedir. Tabi en orijinal aslında ibi'nedir. İbi'ne bu şekilde ne yapıyoruz? Ya'nın harekesini bağ veriyoruz. Ya'ya hasfediyoruz. Ondan sonra hemzeyi de hasfediyoruz. Çünkü ibi'ne şeklinde olmaz. Bi'ne oluyor. Ve haf. Hafta da aslında mesela haftır. Elif düştü. Haf oldu. Hafa düşmedi elif. Kilam aynı fiildir. Hafu, hafi, hafa, hafne. Hafne, haf neydi? Elif düştü. Çünkü lam fiil sakin. Ve bir tekidi, nuni tekitle ne dersin? Bi'anne, bi'anni, bi'unne, bi'inne, bi'anni, bi'nani dersin. Ve khafenne, khafanni, khafunne, khafinne, khafanni, khafnani dersin. Tabi bunların hafifesi de mesela bi'an, bi'un, bi'in gelir. Burada hafen, hafun, hafin şeklinde gelir. Mezidü sülasi minel ecvefi. Ecveften sülasi mezid. Buraya kadar okuduğumuz ecvefin sülasi mücerretteki durumuydu. Şimdi ecvefin sülasi mezitteki durumu nasıl olacak? Ve mezidü sülasiyi, sülasi mezid olan fiiller la yu'tellu, i'lal olmaz, yani değişkenlik olmaz minhu ondan illa ancak olur erbaatu ebniyetin 4 bina. Yani sülasi mezid 12 baptır. Bu ecvefte daha azizde daha fazladır. Binada okuduğumuz 12 baptır. Bunlardan sadece 4 tane tek değişkenlik arz eder. Diğerleri hepsi olduğu gibi okunur. Sanki sahih bir filmiş gibi hiç değişkenlik olmaz. Ve hiye o 4 baptan birincisi nedir? Ecabedir. Yani ecabe demek if'al babı demek. Ecabe yucibu icabeten. Ecabenin aslı nedir? Ecube ecvebedir. Ecvebe. Bunu yazalım. Afwan. Ecvebe. Ecvebe. Şimdi nasıl ilal olacak? Hareket taşımakta sahih harf illet harften daha evladır. Ondan dolayı vav'ın harekesini cime verdik. Ne oldu?
Ecevbe oldu. Ecevbe oldu. Vav müteharrik. Vav sakin der asıl müteharrik. O şu anda sakinse de aslında müteharrik çünkü vav'ın hareketi vardı. Vav sakin der asıl müteharrik, yani aslında müteharrik idi. Makabli meftuh. Bir önceki harfte meftuh. Ondan dolayı vav'ı elife kalp ettik. Ne oldu? Ecabe oldu. Ecabe. Yucibu da aynen bunun gibidir. Yani yucibu da yapabilmeniz gerekir. Gene de biz bunu da yazalım. Aslında nedir? Yüc, vi, bu. Yücvi bu. Vav'ın harekesini cime verdik. Aynı illetten dolayı. Ne oldu? Yü, cev, bu oldu. Burada da zaten önceki derslerde okuduğumuz gibi vav makabli meksur olduğu zaman, kesreli, esreli olduğu zaman vav'ı yaya kalbediyoruz. Yucibu ne oldu? Yucibu oldu. Yucibu oldu. İcabetin de aslını yapalım. İcvabendir aslı. İcvaben. Hani zaten if'al babından olduğu için ef'ale yuf'ilü if'alen ecvebe yücvibu icvaben oldu. İcvaben. Vav'ın harekesini, vav meftuhtur ya. Vav'ın harekesini cime verdik. Ne oldu? Okunmaz oldu. Çünkü vav sakin, elif sakin. Bu şekilde okunmaz. Bu sefer vav'u ne yaptık? Vav sakin derasıl mütahrik. Yani aslında harekeli. Vav'u elife çevirdik. Yani makabli meftuh olduğu için vav'u elife çevirmemiz gerekir. Ne oldu? Okunmaz oldu gene. İ, ca, elif sakin, elif sakin. Burada iltikai sakine ne oldu? Ne arasında? Vav'dan munkalip olan elif ile mastar elifi arasında, bu da mastar elifidir. İkisi arasında iltikai sakine ne oldu? Bir tanesini hasfettik. Yani aynı fiili hasfediyoruz. Alamet gitmesin. Ne oldu? İcaben oldu.
İcaben oldu. Şimdi bu giden elif yerine ivaz olarak, yani yerini tutması için sona da ta getirdik. Ta ivaz ne oldu? İcabeten oldu. İcabeten demek ki aslı neydi? İcvabendi. Bu şekilde ilal yaptık. İcvabenden ta, icvabenden icabetene gittik. İcabeten bakayım kendisi nasıl diyor. Dual aslu icvabendir. İcabeten aslı icvabendir. O ille bin nakli vel kalbi. Burada nakil ve kalp oldu. Zaten hepsini az önce yazdık. Feştema'a elifani, iki elif toplandı. Fehuzifet ihdahuma, birisi hasf oldu. Ve uvvede anha ta'u fi ahirihi, sonda giden elif yerine sonda ta getirildi. Ne oldu? İcabeten oldu. Demek ki i'lal olan fiillerden birisi nedir? İf'al babıdır. Onu okuduk. Ve istakame birisi de istikamedir. Yani ne demek? İstif'al babıdır. İstakame, yestakimu, istikameten. Bu da aynen icaben gibi. İstakame nedir? İstakvame. İstakvame artık ecvebe gibi siz ilal yapabileceksiniz. Yestakimu aslındadır. Yestakvimu. Gene aynen yucibu gibi. Yani ne yapacaksınız? Vav'un harekesini makabine vereceksiniz. Vav'u ya'ya çevireceksiniz. Yestakimu olacak. İstikameten as nedir? İstikvamendir. İstikvamen. Bunu yazalım. Diğer ikisi zaten kolaydır. İstikvamen. İstikvamen. Burada da vav'un harekesini kafa verdik. Ne oldu? İstikav, elif sakin, vav sakin, elif sakin. Vav'u da elife çevirdik. Elif sakin, elif sakin. İltikay sakin oldu, eliflerden birisini hasfettik. Ne oldu? İstikamen oldu. Giden elif yerine sonda ta getirdik. İstikameten oldu. İstikameten oldu. Aynı icabeten gibi.
Evet. Ne dedik? Vestakame yestakimu istikameten diyorsun. Vahtare demek ki i'lal olan fiillerden birisi nedir? İftial babıdır. İhtara aslı ihteyere, yayı elfe çevirdik, ihtar oldu. Yahtaru yahteyirudur. Yayı elfe çevirdik, yahtar oldu. İhtiyaren aslı üzerindedir. Bir de ve inkade, inkade inkavade yani in kesere yani infaale babı. Demek ki dört tane fiilde i'lal olur sülasi mezitlerde. Biri if'al, biri istif'al, biri iftial, biri de infial fiilleridir. İnkada aslı inkavade, vavu elfe çevirdik. Yenkadu aslı yenkavidu, yenkati'u gibi vavu elfe çevirdik. İnkiyaden aslı inkivadendir. Vavun makabli meksur olduğu için vavu ya'ya çevirdik. İnkivaden iken inkiyaden oldu. Ve iza beneyteha, bu meçhul olan fiilleri sen bina ettiğin zaman lil mef'uli meçhul için kulte ne diyeceksin? Ucibe. Ucibe. Çünkü ecabeydi, meçhul yapınca ucvebe oluyor. Ucvebe vavun makabli meksur için ya'ya çeviriyorsun. Ucibe oldu. Yucabu nedir aslı? Yucvebudur. Vav'ı bu sefer elife çeviriyorsun. Yucabu oluyor. Hani malumun tam tersi oluyor. Malumda madide aynı fiil elife dönüşüyor. Muzarıda da yaya dönüşüyor. Meçhulde tam tersi oluyor. Vestukime. Ustukime aslında nedir? Ustukvimedir. Ustukvime vavan harekesini kafa verdin. Vav'ı yaya çevirdin. Ustukime oldu. Yustakamu aslındadır. Yustakvamudur. Vav'ı elife çevirdin. Yustakam oldu. Vahtire aslındadır. Uhtuyiredir. Uhtuyire ne yapıyorsun? Yan harekesini ta veriyorsun. Uhtire oluyor. Yuhtaru aslındadır. Yuhteyerudur. Yuhteyerudur. Yayı elfe çevirdin. Yuhtar oldu. Ve ven qide nedir aslı? Un kuyidedir. Un kuyide onun aslı unku vededir. Unku vede. Vavi yaya çeviriyorsun. Ne oluyor? Un qide oluyor. Yunqadu aslı nedir? Yunqavadudur. Yunqavadu. Vavi elfe çevirdin. Yunqadu oldu. Vel emru emir minha bu fiillerden ecib. Ecib aslı ecvib'tir. Ecvib ne gibi? Ekrim gibi. Eciba aslı ecviba. Ecibu aslı ecvibu. Ecibi aslı ecvibi. Eciba aslı ecviba. Ecibne aslı ecvib nedir? Hepsinde ilal oldu. Aynı fil düştü.
Vestakim aslındadır istakvimdir. İstakvim. Tabii on harekesini kafa veriyorsun. İltikay sakin oluyor. Aynı fiili hazfediyorsun. İstakim oluyor. İstakima istakvimadır. İstakimu istakvimudur. İstakimi istakvimidir aslı. İstakima gene istakvima. İstakim ne aslıdır? İstakvim nedir? Vakter aslıdır. İhteyirdir. Yayı elife çeviriyorsun. Hazfediyorsun. İhtar oluyor. İhtara aslı ihteyeradır. Yayı elife çevirin. İhtara oldu. İhtaru aslı bu ihtara aslı ihter işlemi ihteyirdir. İhteyir. İhteyir yayı elife çevirdin. İhtar oldu. Elif makabli mabadi olan ra harekeli olduğu için düşmüyor. İhtar oluyor. İhtara oluyor. İhter aslı ihteyirdir. Yayı elife çevirdin. Ne oldu? İhtar. Elifi hazfettin, ihtar oldu. İhtara aslı ihteyiradır. İştemi'a gibi. İhteyira. Yayı elife çevirdin. İhtara oldu. İhtaru aslı ihteyirudur. Yayı elife çevirdin. İhtar oldu. İhtari aslı ihteyiridir. İştemi'i gibi. Gene yayı elife çevirdik. İhtara zaten aslını söyledik az önce. İhtarna aslı ihteyirne, iştemi'ne yayı elife çevirdin. Ondan sonra hasfettin. İnkad aslıdır inkavittir. Vavu elife çevirdin. İnkad hasfettin. İnkad oldu. İnkata gibi emir hazırdır. İnkada aslı inkavidadır. Vavu elife çevirdin. İnkadu inkavidu. İnkadi inkavidi. İnkada inkavida. İnkadne inkavidnedir. Vavu elife çevirdin. Ve yasihhu sahih olur. Yani bu ilal olan fiilleri okuduk. Ecvef olan sülasi mezitten 4 tane bab dedik. Bunların hepsini okuduk. Ki if'aldi, istif'aldi, iftial ve infial babları idi. Ve yasihu sahihdir, yani değişmez. Ecvef olmasına rağmen sülasi mezit değişmez. Nahvu kavvele, yani ferraha babı tef'il babından mu'telül ayni vavi. Değişmez. Misal nahvu kavvele, kavvele değişmez. Kavvele mufaale babından ecvefi vavi ve tekavvele tekessere babından, takavvele tebaade babından, zeyyene bu da tefil babının yağlı olanı, tezeyyene tekessere babı, sayere ba'de babı, tesayere teba'de babı, ve svedde, isvedde ihmerre gibi. Bunlar da mesela gördüğünüz gibi aynı fil hiç değişikliğe uğramamış. İsvadde gene uğramamış. Ve biyadde, ve biyadde bu da ihmerre, ibyadde, ihmarre gibi gene de aynı fiil gördüğünüz gibi değişikliğe uğramamış. Ve keza aynen bunlar gibidir. Yani bu madiler gibidir. Sairu tasarifiha, bunların diğer çekimleri ki muzari'tir, meçhuldür, İsmi faildir, ismi mef'uldür. Hiçbirisinde değişiklik olmaz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ennebiyyül ümmi ve ala alihi ve sahbihi ecmain.